Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en komik kedi videolarını izleyeceğiz. Evet. <laughs> Kediye bakın. Aa, kediye bak. Bu arada arkadaşlar amacımız gülmeme challenge. Bu köpek değil mi? He, bunlar hem köpek hem kedi videoları, pardon. Biz hem köpek hem de kedi videolarını açtık arkadaşlar. Bu ne? Ya şu tatlılığa bak. Bu arada gülmeme challenge. Ay ay vay çok tatlı falan dememek değil. Direkt gülmeme challenge.
Şimdi başla. Dene, korkma, pratik yap, hata yap, öğren, korkunu yen, tekrar dene.
Ya reklam girdi.
İngilizce konuş, keyif al.
Evet. Lan bu ne biçim kedi? Hıçkırık mı tutmuş? Köpek, evet. Ya kediye bak. Çok güzel. Ay kıyamam ben sana ya. Çok da tatlı. Bu ne? Evet. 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 Hop. <laughs> Aa. Yakala onu. Yakala onu. Ya yine reklam girdi.
İstanbul'un iki yüzü vardı o zamanlar. Biri karanlık,
Evet. Aa. Kediye bak. Ha, ne oluyor? Aferin kuçu kuçu. Kuçu kuçu aferin. Köpeğe bak nasıl bakıyor. Evet. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim, en komik kedi ve köpek videoları.
Evet arkadaşlar. Ya şu köpeklere bak kankiler. <laughs> Öyle <laughs> filan demek var arkadaşlar. Öyle bu o diye filan gülmek, yani böyle seslice gülmek yasak. Öyle şunlara bak yani <laughs> demek filan yasak değil. Evet, kediye bak. Doğum günü. Aa, ne güzel kedisin sen. Ya ateşten ateşi, ay yandı yandı yandı. Aman aman aman, kaç kaç kaç. Bu neymiş? Uy, kediye bak. Aha, ne oluyor? Sadece bir hakkımız var. Eğer bir kere bile gülersem video biter. Evet. Ah, bu ne? Bu bebek mi kedi mi? Ya şuna bak. Ay yerim ben seni. Cici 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 cici. Arkadaşlar size shorts videolarındaki anne sesimi yapayım mı? Sen demek ki sigara içiyordun, ne? Püh, yazıklar olsun. <laughs> Neyse.
Şimdi başla.
Ya.
Dene, korkma, pratik yap, hata yap, öğren, korkunu yen, tekrar dene. İngilizce konuş, keyif al.
Aa! Balık. Evet, balık. Ee, kediye bak. Ah, bakıyor. Evet, kimse var mı böyle gözetliyor. Kimse var mı böyle diye gözetliyor. Bu neymiş? Aha. Halat çekme yarışı, kim kazanır? Bunlar köpek mi kedi mi belli değil zaten. Aa, köpeğe bak. Bu ne? E, yıkandıktan sonra böyle mi oldu? Bu ne köpek kocaman? Bu insana benziyor ya. Bu insan mı köpek mi gerçekten? Evet. Ah. Evet. Kediye bak. Evet. O. O.
Ah, yakala onu. Gidiyor. Koş yakalasana. Ah, kedi. Ee,
Son yılın en çok satan lansmanı. L'Oreal Paris Elsev'den Hydra Hyaluronik. Sen de keşfet.
Bu da Türk okullarında kayıtlar başladı. Anaokulu, ilkokul ve ortaokul kayıtları için Başakşehir'deki en iyi özel okulda kayıt fırsatı.
hmm, bakalım. Evet. Kendine oyuncak bulmuş gibi gözüküyor. Aa, ıslandın, ne yapıyorsun? Yazık ya. Aa, ıslanıyorsun, dur yapma. Aa, hani kediler suyu sevmezdi? Hayatımda ilk kez suyu seven kedi görüyorum. Suyu seviyor ama şuna bak. Evet. Aa, korkan kedi. Baksana bu ne biçim bir kedi? Ya bu da mı taklidini yapıyor? No. Evet, kedi minnacık. A. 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 Evet. Kediye bak. Şöyle. Hmm. Ya fareden kor... Bu fare mi? Fareden korkan kedi. Evet. Hayatımda bir fareden korkan kediyi görmedim kalmıştı. O da tam oldu. Bu ne? Aa, köpeğe bak. Hmm. Hmm, bakalım. Evet. Ah, küçük küçük. Tuçu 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 tuçu. Dikkatli ol, seni döverim. Bu ne? Aa, köpeğe bak. Şu köpeğe bak, tatlılığa bak. Ah, ah, arkadakini niye geri attım? Pis köpek.
Koşmuş. Maratona girmiş. Dünya koşu maratonu. Ya neydi adı? Neyse işte. Bu ne? Aa. Ya şimdi... Ha, kafasından çıkmaya çalışıyor. Ya yazık ya. Ne yapıyorsunuz? Lan köpeğe bak. Boks yapıyor. Ben, ben bence köpek çok şanslı çünkü boks yapıyor. <laughs> Evet. Ne ol? Ne oluyor? <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Boom.